Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar çok da kutu yok. Ee, şöyle göstereyim size. Ee, en son mega kutuyu açacağım. Şurada. Arkadaşlar bence yeni sezon geldi, bildiğiniz gibi güncelleme geldi. Şöyle on sekiz tane karakterim var. dört bin üç yüz bir kupayım. Ee, arkadaşlar bence bir tane karakter bile gelmez. Bana hiç karakter gelmiyor. Yani Brawl Stars'a versin artık. İlk elmaslarımızı, altınlarımızı alalım. Kutuları da açacağız. Tamam. Bir dakika. Şurada mega kutu. Ee, ilk savaş kutularını bakalım. Üst kattayım. İnternet biraz yavaş. İnternet alt katta olduğu için ben üst kattayım ama. Kendi odama geldim. Leon! Leon geldi! Leon! Oha! Çüş! Leon geldi. Arkadaşlar videoda. Arkadaşlar Leon geldi. Diğer kutuları da açalım. Daha bir şey gelmez. Leon geldi artık. Ama başka karakter gelmez ya. Leon geldi. Altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Leon ya, çok güzel. Arkadaşlar Leon geldi valla. Çok seviniyorum. Uzun zamandır bence karakter çıkmayacak. Şey, e, adı neydi? Evet, aksesuar diyecektim. Ne geldi? Hmm. İkinci aksesuarımızı da tamamladık şeyde. Arkadaşlar Leon geldi. Gerçekten çok.